Nasıl bulacaksın o deliyi?
Başkanım anons yaptıracağım.
Ne diye?
Deli Hüsnü danışmaya, Deli Hüsnü danışmaya diyeceğim. Gelecek.
Oğlum bir devrimci asla insanların hastalıklarıyla dalga geçmez. Terbiyesiz.
Başkanım sen deli diyorsun.
Benimki çözümleme. Yani teşhis. Dalga değil. Yalın kuşak. Yalın kuşak. Hüsnü Yalın Kuşak.
Yalın kuşak başkanım.
Hadi.
Hüsnü Deliyalınkuşak. Hüsnü Deliyalınkuşak. Lütfen danışmaya.
Hangi densiz, münasebetsiz, terbiyesizin pis şakası bu? Kim o münasebetsiz, terbiyesiz?
Hüsnü Bey.
Sen kimsin? Sen mi anons ettirdin?
Evet.
Gel buraya, kaçma! Lan gel!
Ulan ne oldu buna? Niye koşuyor bu? İyi de bu deli niye bunun peşinden koşuyor? Çok şüpheli bir durum. Allah Allah.
Abi dur ya. Başkanım bu deli değil, zır deli.
Bin lan.
Eyvallah olsun. İskender bu sefer de benim peşimde.
Ulan biz kaçıyoruz da bu deli niye kaçıyor?
Başkanım takviye çağırmak için kaçıyor olmasın?
Takviye derken ulan bir işi beceremedin de yalan söylüyorsun değil mi terbiyesiz?
Yapma başkanım.